Birinci soru. Işık, ışık olayları ve ışığın madde ile etkileşimini inceleyen fizik biliminin alt dalı aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı termodinamik, ısı enerjisi ile kinetik enerji arasındaki ilişkileri ve bu konuyla ilgili konuları alan fizik dalıdır. Bu ışık olayları ile ilgili değildir. B şıkkı mekanik, kuvvetlerin nesneler ve devinimler üzerindeki etkisini, devinimini ve dengeyi konu alan fizik dalıdır. Bu da ışıkla ilgili değildir. C şıkkı optik. Evet, ışık, ışık olayları ve ışığın madde ile etkileşimini inceleyen fizik biliminin alt dalı budur. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı elektromanyetizma. Elektriklenme ile mıknatıslanmanın karşılıklı olarak etkilenmeleri sonucu ortaya çıkan olayların tümü elektrik akımıyla mıknatıs oluşturma elektromanyetizmadır. Bu da ışık ve ışık olaylarıyla ilgili değildir. Doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru. Elif bazı temel büyüklüklere ait sembol ve birimleri SI birim sisteminde gösteren bir tablo hazırlamıştır. Buna göre Elif tabloda hangi büyüklüğün sembol ve birimini yanlış yazmıştır? Evet, zaman T, birimi saniye. Bu doğrudur. Sıcaklık büyük T, birimi Kelvin. Bu da doğrudur. Kütle sembolü küçük m, birimi kilogram. Bu da doğrudur. Akım şiddeti sembol N, birimi kandela. Evet, bu yanlıştır arkadaşlar. Doğrusu akım şiddetinin sembolü N değil, büyük A olacak. Birimi ise amperdir. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. X, Y ve Z katı maddelerinin aynı sıcaklık ve basınçtaki hacim ve kütle değerleri tabloda verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z maddelerinin öz kütleleri dx, dy ve dz arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? D yoğunluk demek. X maddesinin yoğunluğunu bulalım. Yoğunluk kütle bölü hacimle bulunuyordu. D eşittir M bölü V formülümüz var. Şimdi X maddesinin kütlesi 45. Bunun hacmi 30. 45'i 30'a böldüğümüzde 1,5 olarak buluruz. Y maddesinin yoğunluğunu hesaplayalım. Kütlesi 72, hacmi 30. 72'yi 30'a böldüğümüzde 2,4 buluruz. Z maddesinin yoğunluğunu hesaplayalım. Kütlesi 80, hacmi 50. 80'i 50'ye böldüğümüzde de 1,6 buluruz. Şimdi 2,4 en büyükleri görüyorsunuz. Sonra 1,6, sonra 1,5. Yani dy büyüktür dz, o da büyüktür dx. Sıralama bu şekilde olmalıdır. Doğru cevap B şıkkıdır.
Dördüncü soru. İçinde 500 cm3 su bulunan dereceli silindire küre şeklindeki homojen bir demir bilye bırakıldığında su seviyesi 756 cm3 olmaktadır. Buna göre demir bilyenin yarıçapı kaç santimetredir? Evet. Şimdi demir bilyenin hacmini bulalım. 756'dan 500'ü çıkardığımızda 256 santimetre küp buluruz. Şimdi kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp formülüyle hesaplanıyordu. Şimdi bu 256'ya eşitmiş. Buradaki 3'ler sadeleşir. 4 karşı tarafa bölü olarak geçtiğinde r küp eşittir. 256'yı 4'e böldüğümüzde 64 buluruz. R küp 64 ise R de 4 olarak bulunur. Dolayısıyla demir bilyenin yarıçapı 4 santimetredir. Doğru cevap A şıkkıdır. Beşinci soru. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde duran bir cisme şekildeki gibi F1, F2 ve F3 kuvvetleri uygulanıyor. Buna göre aşağıda yönü ve büyüklüğü verilen kuvvetlerden hangisi uygulanırsa cisim dengelenmiş kuvvetler etkisinde olur. F1 ve F2 kuvvetleri sağ tarafa bakın. 2 Newton, 3 Newton toplam 5 Newton olur. F3 kuvveti ise sol tarafa doğru 7 Newton. Şimdi bu cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kalabilmesi için sağ tarafa 2 Newton'luk bir kuvvet uygulanması gerekli. Şimdi şıklara bakalım. F1 yönünde 5 Newton, bu yanlış. B şıkkı F3 yönünde 5 Newton, bu da yanlış. C şıkkı F3 yönünde 2 Newton, bu da yanlış. D şıkkı F2 yönünde 2 Newton. Evet, bu doğrudur. Doğru cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. Doğrusal bir yolda hareket eden bir bisikletliye ait ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre bisikletli ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Grafik ivme zaman grafiği. İvme eşittir delta V bölü delta T. Şimdi buradan delta V'yi çekersek A çarpı delta T olur. Şimdi A ivmemiz 5 metre bölü saniye kare çarpı zaman ise 10 saniye. Şimdi buradaki saniyenin karesiyle bu saniye sadeleşir. Hızdaki değişim 50 metre bölü saniye olarak bulunur. Şimdi buradan maddelere bakalım. Birinci madde t eşittir 0 anında durmaktadır. Bunu kesinlikle dediği için arkadaşlar söyleyemeyiz. Şimdi ikinci maddeye bakalım. 0-10 saniye arasındaki hızı değişmektedir. Evet, hızdaki değişim 50 metre bölü saniyedir. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Üçüncü maddeye bakalım. 0-10 saniye arasında yavaşlamaktadır. Şimdi bunu da söyleyemeyiz. Sadece hızdaki değişimi biliyoruz. Hızlanıp yavaşladığı hakkında bilgi sahibi değiliz. Dolayısıyla bu ifadelerden Yalnızca 2'yi kesinlikle söyleyebiliriz. Doğru cevap B şıkkıdır. 7. soru. Bir öğrenci enerji kaynaklarını yenilenebilir ve yenilenemez olma durumlarına göre tabloda artı işareti ile işaretlemiştir. Buna göre öğrenci tabloda hangi enerji kaynaklarını doğru işaretlemiştir? Hidrojen pili yenilenemez denmiş. Bunu yanlış işaretlemiş. Yenilenebilir olacaktı. Odun kömürü yenilenemez. Bu doğru işaretlenmiş. Rüzgar yenilenebilir. Evet, bu da doğru işaretlenmiş. Güneş yenilenemez denmiş. Bu yanlış işaretlenmiş. Yenilenebilir olmalıydı. Jeotermal yenilenebilir denmiş. Bu da doğru işaretlenmiş. Dolayısıyla odun kömürü, rüzgar ve jeotermal doğru işaretlenmiş. Doğru cevap C şıkkıdır. 8. soru. Kütleleri eşit ve yerden yükseklikleri birbirinden farklı olan K, L, M ve N cisimlerinin konumları şekildeki gibidir. Buna göre hangi cismin yere göre yer çekimi potansiyel enerjisi en fazladır? Verilen cisimlerin yere göre yer çekimi potansiyel enerjileri yükseklikleriyle doğru orantılıdır. Hangisinin yüksekliği daha fazlaysa onun yerçekim potansiyel enerjisi daha fazladır. Dolayısıyla L cismi en yukarıda olduğu için bunun diğerlerine göre yerçekimi potansiyel enerjisi en fazladır. Doğru cevap B şıkkıdır. 9. soru. Enerji kaynaklarının birbirine göre bazı avantaj ve dezavantajları aşağıda verilmiştir. Numaralanmış ifadelerden hangileri yenilenebilir enerji kaynaklarının avantajlarındandır? 1. Küresel ısınmaya doğrudan sebep olmamaları. Evet, yenilenebilir enerji kaynaklarının avantajlarından bir tanesi budur. Küresel ısınmaya doğrudan sebep olmazlar. İkinci ifade, temiz enerji elde edilmesinde kullanılmaları. Evet, bu da aynı şekilde yenilenebilir enerji kaynaklarının avantajlarındandır. Üçüncü ifade, hızla tükenmeleri ve çevre kirliliğine sebep olmaları. Bu yanlıştır arkadaşlar. Yenilenebilir enerji kaynakları çevre kirliliğine sebep olmazlar ve hızla tükenmezler. Dolayısıyla verilen ifadelerden 1 ve 2 doğru olduğu için doğru cevap A şıkkıdır. 10. soru. Aşağıda yaygın adı verilen bileşiklerden hangisinin formülünde hidrojen bulunur? A şıkkı zaç yağı. Zaç yağının formülü sülfürik asittir. H2SO4. Burada hidrojen var bakın. Doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkı kireç taşı. Kireç taşı kalsiyum karbonattır. Bunun formülü CaCO3. Burada hidrojen yok. Yemek tuzu. Yemek tuzu Sodyum klorür. Bunda da hidrojen yok. D şıkkı sönmemiş kireç. Sönmemiş kireç kalsiyum oksittir. Bunun formülü ise CaO şeklinde. Bunda da hidrojen yoktur. Doğru cevap A şıkkıdır. 11. soru. Aşağıdaki temel uyarı işaretlerinden hangisinin anlamı doğrudur? A şıkkı zehirli madde denmiş. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bu tahriş edici madde olacak. B şıkkı aşındırıcı madde. Evet, bu doğru verilmiş. Doğru cevap B şıkkıdır. C şıkkı buradaki sembol yanıcı madde denmiş. Yanlış. Bu patlayıcı maddedir. D şıkkı buradaki sembolde patlayıcı madde denmiş. Bu da yanlış. Bu da yanıcı madde olmalıydı. B şıkkı doğru olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. 12. soru. Benzindeki oktan sayısını düzenlemek için kullanılan bir metalin tetraetil bileşiği insan sağlığına zarar verdiğinin anlaşılması üzerine yasaklanmıştır. Çünkü bu metalin vücutta birikmesi işitme kaybı ve sinir sistemi bozukluklarına neden olmaktadır. Bu metinde anlatılan metal aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı kalsiyum, B şıkkı potasyum, C şıkkı kurşun, D şıkkı demir. Metinde anlatılan metal kurşun metalidir. Doğru cevap C şıkkıdır. 13. soru. Bir atomun 3 farklı yapısı proton, nötron ve elektronlar farklı renklerde toplar kullanılarak görseldeki gibi modellenmiştir. Bu üç model aşağıdaki terimlerden hangisine örnektir? A. İzoton, B. İzotop, C. İzobar, D. İzoelektronik. Bu üç model izotopa örnektir. Doğru cevap B şıkkıdır. 14. soru. Atom yarıçapları genelde pikometre cinsinden belirtilir. Bir pikometre 10 üzeri eksi 12 metredir. Bazı maddelerin elementel haldeki atom yarıçapları pikometre cinsinden tabloda verilmiştir. Buna göre aynı periyotta olduğu bilinen aşağıdaki element çiftlerinden hangisinde atom numaraları kıyaslaması doğrudur? Şıkkı azotun atom numarası büyüktür borun atom numarasından. Azotun atom numarası 7'dir. Borun atom numarası da 5'tir. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. B şıkkı karbon atom numarası büyüktür oksijenin atom numarasından. Karbonun atom numarası 6, oksijenin atom numarası 8. Bu yanlıştır. C şıkkı fosfor atom numarası büyüktür klorun atom numarasından. Fosforun atom numarası 15, klorun atom numarası 17. 15 17'den büyük değildir. Bu da yanlış. D şıkkı silisyumun atom numarası büyüktür sülfürün atom numarası denmiş. Silisyumun atom numarası 14, silisyumunki 16. 14 16'dan büyük değildir. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Doğru cevap A şıkkıdır. 15. soru. Modern periyodik sistemdeki periyotlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı. Birinci periyotta metal elementi bulunmaz. Bu doğrudur arkadaşlar. Birinci periyotta hidrojen ve helyum vardır. Bunlar metal değildir. B şıkkı. Bazı periyotlarda yarı metaller bulunmaz.
Evet, bu da doğrudur. Mesela birinci periyotta yarı metal yoktur. C şıkkı her periyodun sonunda bir soy gaz elementi yer alır. Evet, bu da doğrudur. Çünkü 8A grubu soy gazlardan oluştuğu için her periyodun sonunda bir soy gaz elementi vardır. D şıkkı ikinci ve üçüncü periyotta aynı sayıda ametal elementi yer alır. Bu yanlıştır. İkinci periyotta 5 tane, üçüncü periyotta ise 4 tane ametal elementi yer alır. Doğru cevap D şıkkıdır. 16. soru. Bazı bileşiklerin Lewis formülleri verilmiştir. Buna göre numaralanmış bileşiklerden hangilerinde molekül apolar olduğu halde molekül içi bağlar polar kovalenttir? Molekülün apolar olduğunu anlamak için iki şeye bakarız. 1. Merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti olmayacak. 2. Merkez atoma bağlı olan atomların hepsi aynı olacak. Bu şartları sağlayanlar 3 ve 4 numaralı bağlardır. Doğru cevap C şıkkıdır. 17. soru. Su ısı alarak gaz haline geçerken zayıf etkileşim kopar. Buna göre şekilde verilen zayıf etkileşimle aşağıdaki zayıf etkileşimlerden hangisi aynı türdendir? Şekilde verilen zayıf etkileşimle A şıkkındaki zayıf etkileşim aynı türdendir. Doğru cevap A şıkkıdır. 18. soru. Aşağıdakilerden hangisi canlıların uyarılarına tepki özelliğine örnek değildir? A şıkkı bir hücreli amibin besine doğru hareket etmesi. B şıkkı bir hücreli öglenanın ışığın az olduğu ortamdan çok olduğu ortama hareket etmesi. C şıkkı küstüm otu bitkisinin dokunulduğunda yapraklarını kapatması. D şıkkı bir hücreli canlının sitoplazmasının hacimce ve kütlece artması. A, B ve C şıklarında verilenler canlıların uyarılara tepki özelliğine örnektir. Fakat D şıkkında verilen bir hücreli canlının sitoplazmasının hacimce ve kütlece artması uyarılara tepki özelliğine örnek değildir. Doğru cevap D şıkkıdır. 19. soru. Aynı kimyasal olayın gerçekleşmesini sağlayan X ve Y enzimlerinin aktivasyon enerjisi üzerindeki etkilerini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? A şıkkı X enziminin reaksiyon hızı Y enzimininkinden büyüktür denmiş. Bunu kesinlikle söyleyemeyiz. B şıkkı X ve Y enzimlerinin aktivasyon enerjilerinin toplamı enzimsiz aktivasyon enerjisini verir denmiş. Bunu da kesinlikle söyleyemeyiz. C şıkkı X enziminin sağladığı enerji kazancı Y enziminin sağladığından küçüktür denmiş. Evet, bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı her iki enzim de başlama ve sonlanma evreleri arasındaki enerji farkını değiştirir. Bununla ilgili de kesin bir şey söyleyemeyiz. 20. soru. Lipidler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Lipidler tüm canlıların yapısında bulunan temel organik bileşiklerden biridir. Lipidler doymuş ve doymamış yağlar olarak ayrılır. Doymamış yağlar oda sıcaklığında sıvı halde bulunan lipidler, doymuş yağlar ise oda sıcaklığında katı halde bulunan lipidlerdir.
A şıkkı monosakkaritlerin birleşmesiyle oluşurlar. Yanlıştır. B şıkkı steroidlerin hormon yapısına katılmasıyla düzenleyici görev üstlenirler. Evet, bu doğrudur. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı C vitamininin çözülmesinde görev alırlar. Bu da yanlıştır. D şıkkı yapısında peptit bağları bulundurur. Bu da yanlıştır. Doğru cevap B şıkkıdır. 21. soru. Aşağıdaki organik maddelerden hangisi insan vücudunda depolanmaz? A şıkkı A vitamini, B şıkkı glikojen, C şıkkı C vitamini, D şıkkı nötrol yağ. A vitamini, glikojen ve nötrol yağ insan vücudunda depolanırken C vitamini insan vücudunda depolanmaz. Doğru cevap C şıkkıdır. 22. soru. Aşağıdakilerden hangisi hem prokaryot hem de ökaryot hücreli canlılarda bulunur? A şıkkı mitokondri, B şıkkı lizozom, C şıkkı koful, D şıkkı genetik materyal. Genetik materyal hem prokaryot hem de ökaryot hücreli canlılarda bulunur. Doğru cevap D şıkkıdır. 23. soru. Hücresel yapılardan üçünün özellikleri verilmiştir. Çekirdek DNA'sının denetiminde kendini eşleyerek çoğalır. Büyük ve küçük alt biriminin birleşmesiyle aktif hale gelir. Protein yapıda olup organellerin hücre içerisinde yer değiştirmesinde görev alır. Buna göre aşağıdaki hücresel yapılardan hangisinin özelliklerine değinilmemiştir? A şıkkı Golgi aygıtı, B şıkkı ribozom, C şıkkı kloroplast, D şıkkı hücre iskeleti. Golgi aygıtının özelliklerine değinilmemiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. 24. soru. Aşağıdaki hücresel yapılardan hangisi koful üretmez? A şıkkı hücre zarı, B şıkkı çekirdekçik, C şıkkı Golgi aygıtı, D şıkkı endoplazmik retikulum. Evet, hücre zarı, Golgi aygıtı ve endoplazmik retikulum koful üretirken çekirdekçik koful üretmez. Doğru cevap B şıkkıdır. 25. soru. Bir deney düzeneği hazırlanmış ve sıvı çözelti içerisine bitki hücreleri konulmuştur. Konulan bu hücreler takip edildiğinde su kaybederek küçüldükleri gözlenmiştir. Bu gözleme göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı çözelti bu bitki hücreleri için hipertoniktir. B şıkkı hücreler turgor durumuna geçmiştir. C şıkkı suyun geçişinde ATP harcanmıştır. D şıkkı hücrelerin sitoplazma yoğunlukları çözelti içerisinde azalmıştır. Bu gözleme göre çözelti bu bitki hücreleri için hipertoniktir denebilir. Doğru cevap A şıkkıdır.